Cümleten herkesi saygılarımla selamlıyorum. Tüm takipçilerime hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anki konuşmam bakır çiviyle olacak ve son paylaşım olacak. Bundan sonra bir daha bakır çiviyle hiçbir paylaşım olmayacak. Bu benim anlattığıma, paylaştığıma ister inanın, ister inanmayın, herkes kendi kafasına gidebilir. Ben doğruları son kez bir defa daha anlatayım. Bundan sonra kesinlikle bakır çivi ile hiçbir ilgili video paylaşım yapmayacağım arkadaşlar. Ne kadar yalan, ne kadar doğru olduğunu gözünüzden görün. Bakın bakır çivinin ne kadar yalan olduğunu gözünüzden görün. Kameram şöyle şuraya gel. Bakın arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz çivi bakıra benziyor bakın. Ama bakır değil. Boya insanları da değiştiriyor, demiri de değiştiriyor, evleri de değiştiriyor. Neye kullanırsan kullan, kullandığın rengini değiştiriyor. Tamam mı? Kusura bakmayın, özür dilerim. Şunu söylemek istiyorum. En çirkin bir bayan üstüne boya çaldığı zaman, boyalarında süs yaptığı zaman güzel oluyor değil mi? Bu bakır çivi de dedikleri onun gibi boya vurdukların bakır gibi olmuş. Bu bakır değil. Bakır olsa bu vurduğun zaman çekiçle çaktığımız zaman batmaz. Bakın arkadaşlar şu taşa bakın. Beton. Bak ben buna vuruyorum arkadaşlar. Bak batıyor. Buradan çekelim bir de buraya saplayalım. Bak batıyor. Bak arkadaşlar. Bu ağaca çaktınız mı gene batar. Ama bakır batmaz. Bakın ne kadar yalan olduğunu gözünüzden görün. Gerçek bakır. Gerçek bakır arkadaşlar böyle kabloların içinde. Şunu elektrikçi kardeşlerim bilir. Bu 6 milim bakır elektrik orijinal kablosu. Bakın arkadaşlar ben size ne kadar yalan olduğunu değerli kardeşlerim gözünüzden görün. Bakın o çivinin boynunda kestik. Esas orijinal bakır şu kestiğim telden. Bakın arkadaşlar. Bura çakalım mümkün değil. Bak eğildi. Bak bunu ağaca çakayım arkadaşlar. Bakın dolgudayım, eğildi. Eğildi bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi bak eğildi gördüğünüz gibi. Niye batmaz? Çünkü bakır yumuşak olur. Bakın arkadaşlar. Değerli kardeşlerim. Orhan Usta'nın hayatında yalan yazmaz. Benim bu paylaşımlarım sizi uyandıracak ve bilmediğiniz yanlış bir şeyler varsa da gözünüzden görün burada. Ondan sonra siz karar verin. Ben değil, siz karar verin. Bakır hiçbir zaman için bakır sert olmaz. Yumuşak olur. Bakın tekrar doğrulttum çiviyi. Bakın arkadaşlar. Ağacın en güzel belgesine çakıyorum. Bakın arkadaşlar. Bak gene eğildi gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi arkadaşlar Değerli kardeşlerim, burada bakır çivimiz vardı. Evet, burada bulduk. Gördüğünüz bak bakır çivi. Bakın. Bakın batışına bakın. İşte bu bakır değil. Bakır dedikleri çivi budur kardeşlerim. Bakın değerli kardeşlerim, çivi batıyor. Bura arkadaşlar, bakın bunu iki katlayacağım ve bir daha deneyecek. Bakın iki katladım, daha kalınlaştırdım. Bak, bakın gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Bak batmıyor. Eğiliyor gördüğünüz gibi bak. İyice bakın. Geç kameram karşıma. Şimdi bakır çivinin ne kadar yalan olduğunu ve gerçek bakır olmadığını hepiniz gözünüzden gördünüz. Bunu benim paylaşımlarıma inanmayan benim takipçim ve değerli vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, bana inanmayan gidin herhangi bir yerde bakır diye satılan çiviyi alın. Getirin kardeşim ya, taşa batıyor, taşa taşa. Bak taşa batıyor ya, bak taşa batıyor yani. Bakın arkadaşlar, taşa batıyor. Yani görün bak, gördüğünüz gibi. Bir daha bakır çivi taşa batmaz. Ben buradan yapalım, bir taş daha alalım buradan. Bakın gördüğünüz gibi taşı parçalıyor. Bak buradan sert taş alıyorum bak. Bakın arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi. Şimdi bu son paylaşımım. Benden hiçbir takipçim bundan sonra benden bakır çiviyle paylaşım beklemesin. Bütün gerçekleri, doğruları, her şeyi size göstere göstere, milim milim her şeyi göstere detaylı şekilde anlattım. Bakır çividen uzak durun. Hiçbir faydası yok. Daha önceki videolarımda, paylaşımlarımda da anlattım. Ben 20 tane size bir ağaç göstereyim. Gelin bu bakır çividen her birine 50'şer tane çakın. Bir tane değil. Şu bakır dedikleri çivi var ya, bu gerçek bakır değil. Çelik. Yani gerçek bakır da olsa faydası olmaz. Herhangi bir ilaç değil bu. Bunun eğer bir ilaç olsa, kokusu olsa fareler ve fareye benzer hayvanlar var. Elektrik kablolarını dişinden yiyor. Öyle olsa onun kokusu ona yaklaşamaz. Gelmez. Bu bir şey değil. Biz bakır kaplarda yemek yiyoruz. Ne kadar lezzetli oluyor tadı. Eğer koku olsa, ondan pis bir şey olsa biz o bakır kaplarda yemek yiyebilir miyiz? Bakır cezvelerde kahve içebilir miyiz? İçemezdik. Bakırın herhangi bir zehir yok içinde, bir etkisi yok. Ağaca bir faydası yok. Ağaca zararı var. Dallarını yaralıyorsunuz. Dallarını kırıyorsunuz. Ya benim şu koluma çivi çaktınız, benim bu kolum iflah olur mu? Olmaz. İğne vurup bana serum vermek başka, çivi çakıp kolumu kırmak başka. Ağaçların da kendine göre zayıfsa, yaprakları saralıyorsa onun da vitaminleri, bakımları eksiktir.
Benim videolarımı baştan sona kadar izleyin. Yarım bırakmayın. Hep sonunda konuşmalarımda fayda var. Videonun başına izleyip bırakmayın. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bütün tüm videolarımı, kayıtlarımı, paylaşımlarını diyorum. Şimdi bana inanmayan kardeşim varsa, daha önce de dedim, bu çivilerden her yerde satılıyor kardeşim. Gidip alabilirsiniz. Deneyin. Gelin ağaçlara deneyin. Bu 20 tane ağaçta deneyin. Eğer ağacın bir tanesi çalışması içinde çalışması iyi olsun. Bu çividen sonra sürgün yapsın. Ben size ne istiyorsanız onu vereceğim. Ve bütün Orhan Usta sosyal medya hesaplarını tamamen kapatıp dünya genelinde bütün isimlerimi sileceğim. Buna namus ve şeref sözü veriyorum. Sizin ağaçlara çivi çakmanız çakmamanız beni ilgilendirmez. Sadece ben takipçilerime söylüyorum. Beni takip eden seven kardeşlerime söylüyorum. Benden doğru cevap istiyorlar. Cevabın da doğrusu budur. Ağaçlarınıza çivi çakmayın. Ağaçlarınızı çok berbat ediyorsunuz. Ağaçlarınıza zarar veriyorsunuz. Ağaçlarınıza çaktığınız zaman bu çelik çiviler ağaçların sürgün yapmasını, büyümesini engelliyor. Onun içinde de hani bizim damarlarımız damarlar var. Çalışan damarlar var ağaçların içinde. O çalışan damarlara değdiği zaman bu ağacı etkiliyor. Bizim damarımızın birini kesseniz parmağımızın biri oynar mı? Oynamaz. Bu da öyle. Ora ağacın içinde öyle damarlar var ki insan gibi aynı her onların da kendine göre içinde damarları var. Bunu çaktığımız zaman ağaca zarar veriyorsunuz. Hem bakım yaparken dallarını keserken hemen arkadaşlar bakımdan dolayı hem kabuklarını kavradıysanız yani çok zarar veriyorsunuz. Bunlardan kaçının. Bu da son paylaşımım. Bundan sonra da bir daha paylaşmayacağım. Buraya kadar videomu izleyen tüm kardeşlerime, takipçilerime sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hepinize Allah'a emanet oluyorum.